Evet, son yerde kalmıştık ya, o yüzden yanlışlıkla kapattım ben. Şöyle bir yapacağız. Aa. Bakın. Durun bebekleyeyim biraz. Kendimi nuba dönüştüreceğim arkadaşlar. Bekleyin be. Şöyle. Ya da arkadaşlar zombi dönüşebilirsiniz. İstediğiniz gibi. Ve şu karaktere dönüştüm ben. Gördüğünüz gibi şu karaktere dönüştük arkadaşlar, özür dilerim. Düştü yanlışlıkla. Şimdi bu oyuna giriyoruz arkadaşlar. Bu oyunda ne yapılıyor bakalım. Oyun birazcık komik olabilir arkadaşlar ama bu oyunda gittiriyorlar kendini, bakın. Bakın öldünüz. Tren gelirse, gelirse ölüyorsunuz. Arkadaşlar ölmediniz bu arada. Siz bu oyunda ölüyorsunuz. Ondan sonra ben burada doğuyorum. Buradan hemen Roblox parası kazanmanız gerekiyor. Ama benim Roblox param yok arkadaşlar. Nasıl yapacağımızı bilmiyorum ben. Oyunda Rob Oo. Roblox parası nasıl yapılır bilmiyorum ben de. Bedava Roblox parası alıyorlar herkes. Ana o ne? Geliyor tren. Tren geliyor arkadaşlar. Bu oyunda sadece tren trenden kaçacaksınız. Şu an şu an tren geliyor arkadaşlar. Sen gelme bir. Dur dur tren gelme. Dur. Dur. Diyor ki birisini kurtardığın için teşekkür ederim.
Bir suçu yok yani.
Şöyle yapacağız.
He.
Ana arkadaşlar düştüm ben.
Hı hı.
Beni düşürdü.
Hı.
Şunu bir ittirelim. Ana beni düşürdü.
Neredeymişler?
Ha şerefsiz piçler.
Şimdi göreceğiz arkadaşlar.
Tamam e, şey dersin. Şikayet edeceğim sizi dersin.
Geliyor mu diye.
Mahkemeye vereceğim.
Oo, oh, öldün öldün. Allah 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 Allah, dur dur dur. Öldürdüm biz herkesi. Şimdi öldürmem gereken şu Noob'u öldürmem gerekiyor. Gözük, gözüktürüyorum ve attım. Noob at.
Sen bu olmasaydı babam olur
Ana Noob öldü.
Tamam yarın Cem'le beraber gidersiniz olmadı.
Noob öldü oğlum. Neredesin? Kanka bak. Bak.
He.
Şimdi sana vuruyorum, dur. Dur. Ana uçmuyor. Seni bir öldürelim.
İyi.
Sen bir öl. Öl bir ya. Abi benim kıyafetimi çalanlar var.
İyi tamam.
Ama yittirdim herkese.
İyi, iyi canım. Geçmiş olsun.
Bu yittiren var. Ay öldüm arka. Oo. iki milyar da işte herhalde. Ana arkadaşlar biz yenmedi.
Yani sen çocukları da iyi bulmuşsun yani arkadaşlarını.
Ana. Al dedi. Al hadi. Hadi be kanka.
He.
Seni kurtaracağım bir dakika lan. Hayır Noob. Hayır hayır hayır. Hayır. Neden beni kurtardın? Hayır Noob gitti.
Tamam konuşuruz. Şey yap ara bakalım ne diyecekler sana.
Hayır.
Hadi görüşürüz.
Hayır Noob abi. Noob abi hayır.
Rabia yengem kartını düşürmüş.
Gitti Noob abi. Ha Noob abi biz bana.
Onlar işte herkes de getirmişler.
Neden vuruyorsunuz ya?
Harcamışlar.
Ne içeceğim ki ben? Bu ne? Öldüm arkadaşlar, öldüm. Ama ana düştü zamanlar. Arkadaşlar bu düşüyor bazen. Kamera değil bu. Evet yürüyorum.
Yalan söylüyor değil mi? Yalan söylüyor. Çünkü kabul dedi değil mi?
Şimdi gerçekten geliyormuş. Abi.
Şimdi atıyoruz bunu. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Aa, tren geçti. Ana yeni gittirdi.
Bulutsa.
Ee, gittiren her ana üç şeyim var arkadaşlar.
Bulutsa. Secret.
Şöyle getirelim birisini. Aa, kızı kurt erkek nup, kız nupu kurtardı.
Oldukları yapış.
Hayatını kurtardım. Benim arkadaşım da o. Oo, altmış lira loot parası. Şimdi oyundan çıkıyorum ben. Bu oyunda hadi şimdi gözü görüşürüz arkadaşlar. Bye.